Merhaba, Kocaeli Kaya Sigorta'dan sigorta danışmanınız Sena ben. Tamamlayıcı sağlık sigortası videomuzdan sonra gelen taleplere yönelik istediğim yerde muayene olmak istersem alternatif bir ürün var mıdır? Evet, istediğiniz hastane, istediğiniz doktor veya özel kliniklere gitmek isterseniz özel sağlık sigortası yaptırabilirsiniz. Özel sağlık sigortasında anlaşma olsun ya da olmasın tüm sağlık hizmetlerinden faydalanabilirsiniz. Özel sağlık sigortalarında yatarak tedaviler limitsiz olarak karşılanırken ayakta tedaviler talebinize yönelik limitler dahilinde siz değerli sigortalılarımıza hizmet sağlamaktadır. Yatarak tedavilerde katılım payı uygulanmazken ayakta tedavilerde %20 ila %40 arasında sigortalı katılım payı uygulanmaktadır. Daha detaylı bilgi için bizleri arayabilir ya da plazamızda bizleri ziyaret edebilirsiniz.